3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Evrensel İletişim Yayınları 1. Ünite Okulumuzda Hayat Sayfa 12, 14, 15, 16 Güçlü Yönlerimin Farkındayım Etkinlik Soruları ve Cevapları. 3. Sınıf Evrensel İletişim Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı Güçlü Yönlerimin Farkındayım Cevapları. 3. Sınıf Evrensel İletişim Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 12 Cevabı. Aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Metinleri okuyunuz. Arkadaşlarımız hangi özelliklerinden söz ediyor? Anlatınız. Cevap, Ece Güven, planlı ve verimli çalıştığından bahsediyor. Batuhan Sarıçam, sporda oldukça başarılı olduğundan bahsediyor. Sena Söylemez, satranç oyununda başarılı olduğunu söylüyor. Halil Sarıkaya, resim yapmakta başarılı olduğunu söylüyor. Arzu Aydın, arkadaşlarıyla iyi geçindiğinden bahsediyor. 3. Sınıf Evrensel İletişim Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 14 Cevabı. Siz, kendinizi hangi alanda yetenekli buluyorsunuz? Cevap, ben kendimi müzik söyleme alanında yetenekli buluyorum. Şarkı söylemeyi ve gitar çalmayı seviyorum. İleride konservatuvara gitme planlarım var. 3. Sınıf Evrensel İletişim Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 15 Cevabı. Malzemeler, dosya kağıdı, renkli kalemler, cetvel, etkinliğin yapılışı, dosya kağıdına cetvel yardımıyla aşağıdaki gibi bir tablo yapınız. Kağıdınızın sol tarafına güçlü yönlerinizi, kağıdınızın sağ tarafına ise güçlendirilmesi gereken yönlerinizi yazınız. Güçlü yönlerinizi daha nasıl ilerletebileceğinizi düşününüz. Listenizin altına yazınız. Güçlendirilmesi gereken yönlerinizi nasıl geliştireceğinizi düşününüz. Listenizin altına yazınız. Çalışmanızı sınıf panosunda sergileyiniz. Güçlü yönlerim. Güçlendirilmesi gereken yönlerim, müzik. Güçlü yönlerimi ilerletmek için yapabileceklerim. Güçlendirilmesi gerek yönlerimi geliştirmek için yapabileceklerim. Cevap. 3. Sınıf Evrensel İletişim Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 16 Cevabı. Aşağıdaki tabloyu inceleyiniz. Size göre güçlü ve güçlendirilmesi gereken yönleriniz nelerdir? İşaretleyiniz, güçlü yönüm, güçlendirilmesi gereken yönüm. Matematik problemlerini çözebilirim. X. Hızlı ve anlayarak okurum. X. Güzel şarkı söylerim. X. Bir müzik aleti çalarım, saz, flüt, gitar vb. Hızlı koşarım. X. Futbolu iyi oynarım. X. Güzel resim yaparım. Zihinden işlem yaparım. X. İyi satranç oynarım.
Güzel hikaye yazarım. X. Güzel yazı yazarım. İyi yüzerim. X. Güçlendirilmesi gereken yönleriniz nelerdir? Yazımı daha da güzelleştirmem gerekiyor. Bunun yanında resim yeteneğimi de ilerletmem gerektiğini düşünüyorum. 3. Sınıf Evrensel İletişim Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı Güçlü Yönlermin Farkındayım Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.